Şimdi ikinci aşamaya geçtik topraksız tarımda. Bir gün öncesinden bunlar tere tohumları. Tere tohumlarını suda beklettik. Şimdi çimleme işlemine geçeceğiz. Bunun için paketten çıkan bu süngerleri kullanacağız. Süngerleri öncelikle ayırıyorum bu şekilde. 9 tane saksı kabımız olduğu için 9 tane sünger var. En son tohumları içlerine koyacağız. Ama öncesinde bol suyla bu süngerleri ıslatmamız gerekiyor. Çünkü tohumlar nemli kalacak. Şu an iyice bir su dolduruyorum. Bol suyla sıkıyorum. Öncesinde bir kaba da çok derin olmayacak. Şöyle hatta biraz fazla bile bu. Yani en fazla bir parmak derinlikte olacak. Bir su koyuyoruz. Şimdi içlerine tohum koyacağız. Önce bunu da suyunu atalım bir kısmını. Evet, şimdi içerisine birkaç tane tohum koyuyorum. Normalde birer tane tohum koyun diyorlar ama bu tere tohum olduğu için birden fazla olmasında sorun yok. Islattığımız tohumları şöyle çay kaşığı yardımıyla alıyorum. Gördüğünüz gibi 4 tane aldım şu anda. Süngerimizin iç kısmına bakın şu şekilde içine girecek şekilde koyuyorum. Bastırıyorum. Burada nemli bir şekilde kalacak. Aynı şekilde devam ediyorum. Hepsini yine 4 tane aldım. Çünkü 30'dan fazla tohum var gibi burada. Ve 9 tane kabım olduğu için sadece bu şekilde devam ediyorum. Bakın buraya da 3 tane attım. Şöyle içerisinde, suyun içerisinde. Küçük çay kaşığı bu işte faydalı. İşi kolaylaştırıyor. Yoksa tohumu koymak zor. Bu şekilde koyuyorum. Burada yine bir hafta bekleme süremiz olacak. Bir hafta içerisinde çimlendikten sonra bu topraksız tarımın setine koyacağız. Orada yetiştirmeye başlayacağız. Bunu ilk kez deniyoruz. Bu denememizden sonra memnun kalırsak marul tohumuyla devam edeceğiz. Gerçekten bu iş kolay mı zor mu? Aslında bunu denemiş olacağız. Ve bu konuda bilgilendirmiş olacağız. 2 tane kaldı. Kalan tohumları da hatta biraz daha fazla atayım. Şurada içerisine koyuyorum. Şu şekilde bunu da yerleştirdik. Son bir tane kaldı. Onu da burada süngerlerin içine koyuyorum. Aslında bu şeye benziyor. Eskiden pamuklara koyardık, fasulye yetiştirirdik. Şimdi de burada sünger yardımıyla bu çimlenme işlemi yapacağız. En son biraz daha tohum var. O yüzden içlerine biraz daha atayım, fazla olsun. Yani bunu da görmüş olalım. Tere gibi ürünlerde fazla olması sorun yaratmayacaktır diye düşünüyorum. Çünkü birlikte büyüyebilir. Son iki tohum var. Onu da şuraya atayım. Evet, bu işlemden sonra streçle kapatacağız. Nemlenmeyi sağlaması lazım. Sonra ılık bir ortamda bekleteceğiz bir hafta.
Evet, streç yardımıyla da bu şekilde şöyle keselim. Evet. Bu şekilde gerdirerek streçle kapatıyorum. Şu an gergin bir şekilde kapandı. Ve bir hafta bu şekilde bekleyeceğiz. Sonra 3. aşamaya geçeceğiz.